Rengim kırmızı benim, ben bir meyveyim. Rengim kırmızı benim, ben bir meyveyim. Domates adam benim, dans etmeyi severim. Domates adam benim, dans etmeyi severim. Domatestir domates, benim adım domates. Brokolidir brokoli, benim adım brokoli. Karnabahardır karnabahar, benim adım karnabahar. Lahanadır lahana, benim adım lahana. Domates, brokoli, karnabahar, lahana. Rengim yeşil benim, ben bir sebzeyim. Rengim yeşil benim, ben bir sebzeyim. Brokoli adam benim, dans etmeyi severim. Brokoli adam benim, dans etmeyi severim. Domatestir domates, benim adım domates. Brokolidir brokoli, benim adım brokoli. Karnabahardır karnabahar, benim adım karnabahar. Lahanadır lahana, benim adım lahana. Domates, brokoli, karnabahar, lahana. Rengim beyaz benim, ben bir sebzeyim. Rengim beyaz benim, ben bir sebzeyim. Karnabahar adam benim, dans etmeyi severim. Karnabahar adam benim, dans etmeyi severim. Domatestir domates, benim adım domates. Brokolidir brokoli, benim adım brokoli. Karnabahardır karnabahar, benim adım karnabahar. Lahanadır lahana, benim adım lahana. Domates, brokoli, karnabahar, lahana. Rengim mordur benim, ben bir sebzeyim. Rengim mordur benim, ben bir sebzeyim. Lahana adam benim, dans etmeyi severim. Lahana adam benim, dans etmeyi severim. Domatestir domates, benim adım domates. Brokolidir brokoli, benim adım brokoli.
Karnabahardır karnabahar, benim adım karnabahar. Lahanadır lahana, benim adım lahana. Domates, brokoli, karnabahar, lahana. Kırmızı domates adam, yeşil brokoli adam, mor lahana adam, beyaz karnabahar adam. Tatlı sevimli adamlar dans ediyor durmadan. Sevimli tatlı adamlar dans ediyor durmadan.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.